Türkiye otomobil pazarı son yıllarda gerçekten çok sert bir dönüşümün içinden geçiyor ve bu dönüşüm sadece fiyatlarla ya da vergi oranlarıyla sınırlı değil. Tüketici beklentileri değişiyor, markaların konumlandırmaları değişiyor, modellerin segmentleri yukarı taşınıyor ve bir dönem sokakların en yaygın otomobilleri olan bazı gövde tipleri yavaş yavaş geri plana itiliyor. İşte tam da böyle bir dönemde Dacia markasının iki bin yirmi altı yılı için hazırladığı strateji, özellikle sedan gövde tipinden vazgeçmek istemeyen ama bütçesini de zorlamak istemeyen kullanıcılar için son derece kritik bir hamle olarak karşımıza çıkıyor. Uzun süredir Türkiye'de uygun fiyatlı sedan seçeneklerinin azalması, hatta neredeyse tek tük modelle sınırlı kalması pazarda ciddi bir boşluk oluşturmuştu. Dacia şimdi bu boşluğu yeniden doldurmak için Logan ismini sahaya sürmeye hazırlanıyor ve bu geri dönüş yalnızca nostaljik bir hamle değil, aynı zamanda planlı ve stratejik bir yeniden konumlanma süreci anlamına geliyor. Dacia denildiğinde Türkiye'de akla ilk gelen kavram her zaman ulaşılabilir fiyat politikası oldu. Marka yıllar boyunca yüksek donanım vaatleriyle değil, mantıklı fiyat, düşük işletme maliyeti ve dayanıklılık iddiasıyla öne çıktı. Sandero ve Sandero Stepway modellerinin güncellenmesiyle birlikte Dacia zaten son dönemde bir ivme yakalamıştı. Ancak sedan gövde tipinin Türkiye gibi pazarlarda hala güçlü bir talebe sahip olduğu gerçeği göz ardı edilemez. Özellikle geniş bagaj hacmi, aile kullanımına uygunluk ve geleneksel tasarım anlayışı sedan modelleri hala cazip kılıyor. İşte Logan'ın geri dönüşü tam da bu noktada devreye giriyor. beş yıl boyunca Türkiye yollarında görülmeyen Logan ismi iki bin yirmi altı yılının Mayıs ayında yeniden satışa sunularak Dacia'nın sedan segmentindeki iddiasını tazeleyecek. Bu hamlenin arkasında yalnızca Dacia'nın kendi kararı değil, Renault grubunun genel stratejik planlaması bulunuyor. iki bin yirmili yılların başında Renault, Symbol modelinin yerine Taliant modelini konumlandırmış ve Logan altyapısını kullanarak bu aracı pazara sunmuştu. O dönem için agresif sayılabilecek başlangıç fiyatlarıyla satışa çıkan Taliant, kağıt üzerinde mantıklı bir seçenek gibi görünse de pazarda beklenen etkiyi yaratamadı. Tüketicilerin beklentileri değişmişti, donanım algısı yükselmişti ve fiyat hassasiyeti daha da belirgin hale gelmişti. Taliant, bu karmaşık beklenti seti içinde net bir konum elde etmekte zorlandı. iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde üretimden ve satıştan çekilmesiyle birlikte kompakt sedan sınıfında yeni bir boşluk oluştu. Renault cephesinde Clio altı modeli artık daha üst segmente göz kırpan bir kimliğe bürünürken, Uygun fiyatlı giriş seviyesi sedan ihtiyacı daha da görünür hale geldi. İşte Logan bu ihtiyaca doğrudan cevap vermek üzere yeniden devreye alınıyor. Yeni Logan yalnızca geçmişteki bir modelin makyajlanmış hali değil, markanın güncel tasarım dilini taşıyan modern bir sedan olarak karşımıza çıkacak. Dacia son dönemde tasarım konusunda belirgin bir değişim yaşadı. Ön yüz tasarımlarında kullanılan ters T ve E harfini andıran ışık imzası, markanın yeni kimliğinin en önemli unsurlarından biri haline geldi. Logan'da da bu imzanın korunacağı belirtiliyor. Far gruplarında ve gündüz farı detaylarında görülen bu keskin çizgiler, otomobile daha çağdaş ve güçlü bir duruş kazandırıyor. Üst ve alt panjur bölümlerinde yer alan piksel detaylı tasarım dili ise araca modern bir hava katarken sade ama karakterli bir ön görünüm oluşturuyor. Çift renkli jant seçenekleri ve gövde oranları sayesinde Logan artık yalnızca hesaplı bir sedan değil, aynı zamanda görsel olarak da tatmin edici bir alternatif olmayı hedefliyor. İç mekana geçtiğimizde Dacia'nın son dönemde malzeme kalitesi konusunda attığı adımların Logan'a da yansıtıldığını görüyoruz. Önceki nesillerde daha sert plastiklerin ağırlıkta olduğu kabin yapısı yerini daha dayanıklı kumaşlara ve daha özenli bir montaj kalitesine bırakıyor. on inç büyüklüğündeki çoklu ortam ekranı bu segment için oldukça iddialı bir donanım olarak dikkat çekiyor. Bu ekran üzerinden navigasyon, telefon bağlantısı ve araç ayarları gibi pek çok işlev kontrol edilebilecek. Ayrıca markanın yeni bağlantı sistemi olarak duyurduğu U-Clip sistemi, kabin içinde pratik çözümler sunarak kullanım kolaylığını artırmayı amaçlıyor. Bu sistem sayesinde mobil cihazların sabitlenmesi, farklı aksesuarların entegre edilmesi gibi detaylar daha kullanıcı dostu hale geliyor. Dacia burada yalnızca ekonomik bir otomobil üretmekle kalmıyor, aynı zamanda günlük hayatı kolaylaştıran çözümler sunmaya çalışıyor. Motor seçenekleri tarafında ise Logan'ın en dikkat çekici yönlerinden biri fabrikasyon çıkışlı L P G seçeneği olacak. bir nokta iki litre hacminde üç silindirli turbo beslemeli benzinli motorun L P G uyumlu versiyonu yüz yirmi beygire kadar güç üretiyor ve otomatik şanzımanla kombine ediliyor. Bu kombinasyon özellikle şehir içi kullanımda hem konfor hem de düşük yakıt maliyeti anlamına geliyor. L P G sisteminin fabrika çıkışlı olması sonradan dönüşüm maliyetini ortadan kaldırdığı gibi garanti ve güvenlik açısından da önemli bir avantaj sağlıyor. Benzin ve L P G kombinasyonu sayesinde toplam menzilin bin beş yüz doksan kilometre seviyesine ulaşabileceği belirtiliyor. Bu değer tek depo dolumuyla Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna kesintisiz yolculuk yapabilme potansiyeli anlamına geliyor ve bu da özellikle uzun yol yapan kullanıcılar için büyük bir avantaj.
Bunun yanında bir litre hacminde üç silindirli turbo benzinli motor seçeneği de sunulacak. yüz beygir güç üreten bu motor altı ileri manuel şanzımanla birlikte sunularak daha geleneksel sürüş tercih eden kullanıcıları hedefliyor. Manuel şanzımanlı versiyonun daha ulaşılabilir bir başlangıç fiyatına sahip olması bekleniyor. Bu da Logan'ın giriş seviyesi sedan arayan kullanıcılar için mantıklı bir alternatif olmasını sağlayabilir. Performans anlamında bu motorların günlük kullanım için yeterli seviyede olduğu, özellikle düşük devir tork değerleri sayesinde şehir içinde rahat bir sürüş sunduğu biliniyor. Fiyat konusu ise Türkiye'de her zaman belirleyici faktörlerden biri oldu. Avrupa pazarında Logan'ın başlangıç fiyatları on dört bin dokuz yüz elli avro seviyelerinde açıklanmış durumda. Bazı ülkelerde bu rakam on iki bin ile on dört bin avro arasında değişiyor. Türkiye'de uygulanacak vergi oranları ve kur seviyeleri dikkate alındığında başlangıç fiyatının bir milyon üç yüz seksen bin Türk lirası civarında konumlanabileceği öngörülüyor. Vergiler hariç fiyatın bir milyon elli bin ile bir milyon yüz elli bin Türk lirası aralığında olması halinde katma değer vergisi ve özel tüketim vergisi eklemeleriyle birlikte nihai satış fiyatının bir milyon beş yüz bin ile bir milyon yedi yüz bin Türk lirası bandına ulaşması muhtemel görünüyor. Elbette bu rakamlar distribütörün fiyat politikası ve o dönemdeki ekonomik koşullara göre değişiklik gösterebilir. Dacia'nın iki bin yirmi altı planları yalnızca Logan ile sınırlı değil. Mart ayında yenilenen Jogger modelinin de Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Böylece marka, hatchback, crossover ve sedan gövde tiplerini kapsayan daha dengeli bir ürün gamına sahip olacak. Logan'ın geri dönüşü ise özellikle filo müşterileri için önemli olabilir. Uygun yakıt maliyeti, geniş iç hacim ve otomatik şanzıman seçeneği bu modeli ticari kullanıma da uygun hale getiriyor. Aynı zamanda geniş aileler için de mantıklı bir alternatif oluşturuyor. Sonuç olarak Logan'ın geri dönüşü yalnızca bir modelin yeniden satışa sunulması değil, Türkiye otomobil pazarındaki dengelere yönelik bilinçli bir hamle olarak değerlendirilmeli. Sedan gövde tipinin hala güçlü bir talebe sahip olduğu ülkemizde uygun fiyatlı seçeneklerin azalması tüketicileri zor durumda bırakmıştı. Dacia, Logan ile bu boşluğu doldurmayı ve yeniden ulaşılabilir sedan kavramını canlandırmayı hedefliyor. Modern tasarım dili, geliştirilmiş iç mekan kalitesi, fabrika çıkışlı L P G seçeneği ve rekabetçi fiyat beklentisi bir araya geldiğinde Logan iki bin yirmi altı yılının en çok konuşulan modellerinden biri olmaya aday görünüyor. Eğer fiyatlandırma stratejisi doğru belirlenirse Logan'ın satış listelerinde üst sıralara tırmanması ve Dacia'yı yeniden geniş kitlelerin tercihi haline getirmesi sürpriz olmayacaktır. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda paylaşın. Sizce yeni Logan Türkiye pazarında beklenen etkiyi yaratabilir mi ve tahmini fiyat aralığını nasıl buluyorsunuz? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.